Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Ordu Milletvekili Sayın Cemal Enginyurt şu anda Çalar Saat'te. Yani tartışma, bir kez daha söyleyelim, C H P İYİ Parti arasında devam ederken masanın diğer paydaşlarının da söyleyeceği sözler kıymetli. Dün Ankara günü sağduyu mesajlarıyla geçirdi. Şu anda gelinen noktayı size soracağım. Günaydın, hoş geldiniz. Ee, bu duruma nasıl gelindi, neden gelindi? Yani bir kazanacak aday söylemi ama bir yandan da masanın kazandıracak bir performans sergilemesi gerekmez mi ki zaten en başından bunun için bir mücadele de devam etti. İşte ortak metinler çıktı, pek çok anayasa çalışması yapıldı, pek çok çalışma yapıldı ama iş döndü dolaştı, yine adaylık meselesinde sıkıştı kaldı. Ne dersiniz?
Öncelikli olarak milletimizin Berat Kandili'ni tebrik ediyorum. Tabii yaşanan hadiseler milleti derinden üzmüştür. Biz başta olmak üzere milletimizi derinden üzmüş, üç gündür ağlayan insanlar, yüreği yananlar, feryat edenler hem yazarak hem de arayarak hakikaten üzüntülerini en yüksek düzeyde ifade etmekteler İlkerciğim. Çünkü bu masa umuttu. Bu masa heyecan, bu masa coşku, bu masa yoksulluğa karşı çare, bu masa haksızlığa karşı dik duruş, bu masa yirmi bir yıldan bu tarafa Moğol istilasından daha büyük bir yağma hareketiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni adeta soygun, talan, vurgun anlayışıyla yerle bir eden, demokrasiyi ayaklar altına alan, özgürlükleri ortadan kaldıran bir iradeye karşı bir birlikteliktir. Bu masa gençlerin hayalidir. Bu masa tacize uğrayan kadınların umududur. Bu masa milyonlarca kadro bekleyen karayollarındaki taşeron işçisinden belediyedeki taşerona varana kadar bir heyecan, bir coşkudur. Bu masa uzman çavuşların, kadro bekleyenlerin bir umududur. Bu masa ehliyet affı bekleyenin de, bu masa kader mahkumunun da, çekten dolayı hapis cezası almış olanın da bir umududur. Bu masa E Y T'yi çözdük diyerek aslında çözümsüzlüğe götürdükleri, aynı yaşta olup aynı gün doğmuş olmasına rağmen sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda sigortalı olup iki bin yirmi üçte emekli olacak olan ama dokuz Eylül, yani bir gün sonra sigortalı olduğunda iki bin kırk bir yılında emekli olmak zorunda bırakılmış Kademe mağdurlarının umududur. Bu masa devlet tarafından sigortalı kabul edilmiş, staj yapmış, çıraklık yapmış, sigorta karnesi verilmiş, sigortası ödenmiş ama sigorta hizmeti kabul edilmediği için yirmi yıl sonra emekli olmaya mahkum edilmişlerin umududur. Bu masa esnafın Bağkur primi ödeyip dokuz bin günde emekli olup S G K primi ödeyenlerin beş bin günde, ki onu da beş bin dokuz yüz elliye çıkarttılar. Orada da bir yine emeklilikte yaşa takılana gol attılar. Esnafın dokuz bin gün prim ödeyen esnafın umududur. Bu masa emeklilikte intibak yasasıyla beş bin beş yüz lira maaşa mahkum edilen emeklinin, geçinemeyen emeklinin umududur. Bu masa velhasıl Türkiye'nin umududur. Dolayısıyla Türkiye'nin umudu olan bu masada çıkacak ve çıkabilen en ufak olumsuzluk milletimizi derinden yaralamaktadır. Bu masada,
Peki masa için bir umut var mı hala? Altılı masa olmak için.
bu masa için umut olmalı. Bu masada heyecan devam etmeli, birliktelik devam etmeli. Çünkü bu masa sağ sol masası değil. Bu masa parti masası değil. Bu masa sen ben kavgasının yapılacağı bir masa değil. Bu masa adaylık üzerinden tartışma yaratılacak bir masa değil. Bakın İlker'cim, bütün bizi dinleyenler şunu iyi biliyor ki eğer bu seçim kaybedilirse hiç kimse şöyle şöyle düşünmesin. Efendim biz demiştik, biz söylemiştik. Hayır. Altı partide, altı liderde bunun bedelini çok ağır bir şekilde öder. Allah göstermesin. Kaybedilme halinde herkes bunun bedelini öder. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulan hükümet iki bin iki yılında üç partiydi. Üçü birden meclis dışında kaldı. Yetmedi. Meclisteki iki parti de meclis dışında kaldı. Millet beş partiyi dışarıya attı. Dolayısıyla hiç kimse şöyle düşünmesin. Efendim benim söylediklerim yarın halk tarafından kabul görülür. Hayır. Halk bugünü görmek istiyor. Bugünü yaşamak istiyor. Ben bu masanın Demokrat Parti olarak Sayın Genel Başkanımız hakikaten başından bu tarafa mütevazi kişiliğiyle, nezaketiyle, zerafetiyle hep bu masada haddimizi bilerek, konumumuzu bilerek bu masanın asla bir zarar görmemesi adına, bu masaya halel gelmemek adına söylediğimiz her şeye dikkat ettik. Hep birlikten, beraberlikten yana olduk. Şimdi de yine Demokrat Parti olarak aynı şeyi söylüyoruz. Bu masa dağılmamalı. Bu masa dağılırsa şunu herkes bilsin ki Cumhuriyetle, Cumhuriyeti intikam aracı olarak görenlerin seçiminde Cumhuriyeti sevenler kaybedecektir. Mustafa Kemal Atatürk'e zalim ve kafir diyenler bu masanın dağılmasından mutluluk duyuyorlar. Şu an sosyal medya başta olmak üzere A Haber Mutluluk kanalı ve Tüpçü'nün televizyonundaki beşli bekleyenler sürekli bu masaya hakaret ederek, bu masaya saldırarak bu birlikteliği daha da derinleştirmeye çalışıyor.
Birliktelik mümkün mü?
Mümkündür.
Bugün için mümkün mü?
Bugün için de mümkündür. Çünkü tekrar söylüyorum, biz nefsimiz için hareket etmiyoruz. Biz şahsımız için hareket etmiyoruz. Kazanacak aday. Neye göre kazanacak aday? Karşımızda kazanamayacak bir adam var, Recep Tayyip Erdoğan. Kazanması imkansız bir adam var, Recep Tayyip Erdoğan. Yani kazanacak aday dediğimizde Recep Tayyip Erdoğan'ı gözümüzde büyütüyoruz. Dolayısıyla kazanacak aday Millet İttifakı'nın adayıdır. Kazanacak aday bu altılı masanın adayıdır. Kim olursa olsun kazanacaktır. Kazanacaktır.
Kim olursa olsun.
Başka şey, kim olursa olsun kazanacaktır. Burada aday yarıştırmak yanlıştır. Mansur Yavaş. Mesela ben Mansur Yavaş'a Maraş'a gittiğimde, deprem bölgesine gittiğimde oradaki yaptığını, orada küçük bir Ankara modelini nasıl kurduğunu gördüğümde çok mutlu oldum. Hatta Kahramanmaraş Belediye Başkanı Mansur Yavaş buraya gelmedi dediğinde acıdım o adama, acıdım. O Kahramanmaraş Belediye Başkanı'na acıdım. Mansur Yavaş orada kurduğu yemekhaneleriyle, oradaki e, yapmış olduğu hizmetlerle, oraya götürdüğü ekipmanıyla, Trabzon Caddesi'nde yüzlerce insanın Ankara Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi tarafından ki itfaiye mensuplarına, maden mensuplarına, orada Zonguldak maden işçilerine, herkese teşekkür ediyorum, çalışanlara. İnsanların kurtulmasına vesile olmuş ama Maraş Belediye Başkanı ben burada Mansur Yavaş'ı görmedim diyecek kadar akıldan, izandan uzaklaşmıştı. Dolayısıyla Mansur Yavaş beyefendi kişiliğiyle, zerafetiyle yakışır. Ekrem İmamoğlu İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı yapan yakışır. Ama burada biraz da şöyle düşünmek gerekir. Ankara ve İstanbul Recep Tayyip Erdoğan için çok önemli İlkerciğim. Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır diyordu. Recep Tayyip Erdoğan'ın tek hayali Ankara'yı, İstanbul'u tekrar geriye alıp buradan birilerine destek vererek bu kadar yoğun bir seçmen üzerinden kendisine yeniden bir rant alanı devşirmek istiyor. Buna fırsat vermemek veya bu konuda kararın Cumhuriyet Halk Partisi'nde olduğuna da saygı duymak gerekir. Cumhuriyet Halk Partisi de nihayetinde kurumsal bir kimliktir. Bu masada Efendim şu olursa kaybederiz, bu olursa kazanırızdan ziyade bir olursa kazanırız anlayışı olmalı. Bakın şu an geldiğimiz noktada üç gündür
Ama bu ortaklaşma sağlanamadı. Yani kazanacak aday cümlesinin dışına çıkamadı maalesef. Olması gereken ortak mutabakat metninin anlatılması, o çalışılan metinlerin halka yaygınlaştırılması, böyle bir umudun pekiştirilmesiydi. Ama en başından beri işte gelinen son günde de hep bir aday tartışmasına sıkıştı kaldı.
aday tartışmasından ziyade ben olaya şöyle bakıyorum. İYİ Parti tabanı. İYİ Parti tabanının tamamı Recep Tayyip Erdoğan iktidarından en büyük zulmü gören bir tabandır. Beş yıldan bu tarafa çocukları devlet kadrolarına alınmamıştır. Esnafı mağdur edilmiştir. İşvereni mağdur edilmiştir. Beş yıldır İYİ Parti tabanı en fazla saldırıya bu iktidar döneminde maruz kalmıştır. İl başkanları dövülmüştür. İlçe başkanları dövülmüştür. İnsanlar taciz edilmiştir. İş yerleri taciz edilmiştir. Dolayısıyla bu taban ne dersek diyelim her haliyle bu iktidara karşı duruş sergileyen, hem de dik duruş sergileyen bir tabandır. Sayın Akşener de bu anlamda tabanını konsolide eden ve iktidara karşı beş yıl boyunca her türlü hakaretlere rağmen, her türlü baskılara rağmen, her türlü yapılan yanlışa, iftiralara rağmen Sayın Akşener de burada durmuş, durmayı becermiştir. Dolayısıyla bizim bu saatten sonra sen ya da ben diye bir kavga içerisine girmemiz mümkün değildir. Ben buradan bazı kendisine sol diyenlere de seslenmek istiyorum. Efendim iyi oldu, güzel oldu. Ne iyi oldu, güzel oldu? Ne oldu da güzel oldu? Yüzde yirmi beş Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu var. Yüzde on beşe yakında İYİ Parti oyu var. Dört partinin de oyuna baktığınızda en kötü ihtimali yüzde yedi sekize tekamül ediyor. Siz bakmayın o yancıların çıkıp da bunların ne oyu var dediğine. Bugün Demokrat Parti'nin, Saadet Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin, Deva Partisi'nin sadece üyesi İlker'cim bir milyon, bir milyon. Bu dört partinin üye sayısı Yargıtay'a girsinler herkes baksın bir milyon. Algı yaratılarak birbirimize düşürülmek isteniyoruz. Ben herkese buradan çağrı yapıyorum. Ona ihtiyacımız yok, buna ihtiyacımız yok dersek biz millete ihanet ederiz. Bizim birbirimize ihtiyacımız var. Tekrar söylüyorum. Bu ittifak milliyetçi, ülkücü, demokrat, solcu ittifakı değildir. Bu ittifak millet ittifakıdır. Millet bizden birlik ve beraberlik içerisinde bu iktidara son vermemizi bekliyor. Ve millet bize diyor ki eğer bunu yapmazsanız size bunun bedelini ağır ödetiriz diyor. Bedelin ağır ödenmesi ne demektir? İşte bu ülkede rejimin değişmesine kadar gidecek bir sonucun gelmesi demektir. Recep Tayyip Erdoğan bir daha iktidar olursa emin olun bu ülkede bir daha seçim olmayacaktır. Bir daha demokrasi olmayacaktır. Hapishaneler tıktım tıktım dolacaktır.
Bu çok ileri bir yorum olabilir tabii. Bu sizin kendi kişisel görüşleriniz olarak.
İleri bir yorum, bana ait bir yorumdur bu. Şahsıma aittir. Görüyorum çünkü tanıyorum. Bu zihniyeti tanıyorum. Bu zihniyeti biliyorum. Bu zihniyet kendisinden olmayana yaşam hakkı tanımıyor. Fikrimizi söyledik diye gece yarılarında insanlar eli kelepçeli, arkadan kelepçeli evinden alınabiliyor. Ama bu memleket öyle bir memleketti. Gazetecilerin eli kelepçeli, arkadan kelepçelenilerek gözaltına alıp tutuklandığı bu ülkede dün Hatay'da bir emniyet müdürü depremzedelerin yardımlarını yağmaladı, çaldı, hırsızlık yaptı, serbest bırakıldı. İlkerciğim serbest. İşte bu zihniyeti herkesin görmesi lazım. Bir yağmacı, bir hırsız, adının polis olmasının hiç önemi yok. Emniyet müdürü olmasının önemi yok. Bu bir hırsızdır.
Yani şimdi orada da yargısal, adli anlamda da bir soruşturma devam ediyor.
O
Eğer böyle bir suçlama da olursa.
etse ne olur? Öbür taraftan bu memlekette gece yarısı insanları alıyorsun, tutukluyorsun ama hırsızlık suç değil mi? Yağma suç değil mi ya? Hangi soruşturma devam edebilir ya? Bu adamın evinden milyonlarcalık, milyonlarca milletin yardım ettiği malzeme çıkmış ya. Köpek mamasına varana kadar çalmış ya. Şimdi bu, şunun için veriyorum bu örneği. Bu zihniyet öyle bir zihniyet ki kendinden olana adalet uygulayan, kendinden olmayana yaşam hakkı tanımayan bir zihniyet. Onun için ben buradan bu masanın altı bileşenine tekrar sesleniyorum. Birbirimizi üzmeyelim, birbirimize gücendirmeyelim, birbirimize saldırmayalım, birbirimize hakaret etmeyelim. İyi Parti masadan çekilebilir. Bugün masaya gelmeyebilir. Hiç önemli değil. Tekrar söylüyorum. İyi Partili İyi Parti'ye oy verir. Ama İyi Partili bilir ki Recep Tayyip Erdoğan iktidarı bir zulüm iktidarıdır. Bir baskı iktidarıdır. Recep Tayyip Erdoğan Fesli Kadir'in keşke Yunan kazansaydı anlayışıyla, Mahir Ünal'ın Cumhuriyet bütün yetilerimizi elimizden aldı anlayışıyla, Cumhuriyet'ten ve Mustafa Kemal Atatürk'ten intikam almak isteyen rovanşist bir iktidardır. Öyleyse ben Cumhuriyet çocuğu olarak, ben bu devletin ve milletin aşığı olarak ben Recep Tayyip Erdoğan'ın gitmesinde hem fikirim diyecektir. O sebeple herkes söylediği söze dikkat etmeli. Herkes ağzından kulağından çıkana dikkat etmeli. Kendisini burada güçlü görüp başkalarına hakaret dili bize bir şey kazandırmaz. Sayın Akşener'in tavrı, Doğrudur, yanlıştır, iyidir, olumludur, olumsuzdur.
Sistemleri olabilir, endişeleri olabilir.
Tabii bundan doğal ne var? Sayın Akşener ne istiyor? Söylemi apaçık ortada değil mi? Sayın Akşener diyor ki ben kazanacak aday olsun istedim diyor. Şu şu adayla kazanır. Ama burada esas olan şudur. Altı kişiden oylama yapılıp bir arada görüşülüp konuşulup bu olsun denildiğinde de ona da saygı duymak gerekir. Efendim millete soralım. Bu altı lider milletin lideri değil mi? Bu altı lideri millet seçmedi mi? Bu altı lider milletin vekili değil mi? Bu altı lider millet adına o partilerin başında değil mi? Dolayısıyla milleti temsil yetkisi verdiğimiz insanları da böylesine hakir görmemek lazım. Millete temsil yetkisi verdiğimiz insanlar da bizim adımıza karar veremez. E o zaman her şeyi sınıf başkanı seçer gibi seçelim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne grup başkan vekili seçerken o zaman millete soralım. Cumhuriyet Halk Partisi'ne genel başkan seçerken o zaman parti üyeleri de delegelere sormayalım. Millete soralım. Öyle mi olur? Demokrasi nedir? Verilen vekalet yetkisini en iyi şekilde kullanma anlayışıdır, rejimidir. Dolayısıyla bu altı partide demokratik parlamenter sistemin anayasadaki siyasi partiler yasasıyla delegenin hür iradesiyle seçilmiş genel başkan ve yöneticilerden oluşmuş bir siyasi harekettir.
Yani
Bu siyasi hareketin almış olduğu kararlar bizim ortak kararımız diye de onun arkasında durmak lazım. Biz Demokrat Parti olarak Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal dün söylediği gibi bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Biz masadan çıkacak kararın sonuna kadar arkasındayız. Masadan kim çıkarsa çıksın, adı ne olursa olsun o bizim Cumhurbaşkanı adayımızdır. Kazanacak aday mıdır? Kazanacak adaydır. Bu memlekette Recep Tayyip Erdoğan gibi on yedi yirmi beş Aralık'ta yedi yüz bin dolar saati rüşvet diye alanları koruyan, bu memlekette Ticaret Bakanı'nın kocasının şirketinden malzeme satın alanları koruyan, bu memlekette her türlü hırsızlığı, yolsuzluğu görmesine rağmen beşli çetelere itibar eden, bu memlekette Cumhuriyet'in bütün değerlerini ayaklar altına alan, andımızı kaldıran, Türkiye Cumhuriyeti yazılarından rahatsız olan, ne mutlu Türk'üm diyene sözünden rahatsız olan birisi kazanacak aday oluyor da bu memleketin evlatları, sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'ün yol arkadaşlarından mı Cumhurbaşkanı olmuyor? Olacaktır. Millet seçecektir Allah'ın izniyle. Olayı ben böyle görüyorum. Dolayısıyla herkesi bu masa etrafında güçlü bir iradeyle bir arada durmaya çağırıyorum. Şu an bizi seyreden herkes ağlıyor. Vallahi de ağlıyor, billahi de ağlıyor, üzülüyorlar. Gece yarılarından itibaren beni arıyorlar.
Sizin de gözleriniz doldu.
Ne olursun Meral Akşener'i çağırın, davet edin, tekrar gelsin bu masaya diyorlar. Milyonlarca insan Meral Akşener bu masaya gelsin. Herkes birleşsin, masanın etrafında bütünleşsin. Bizi umutsuzluğa sevk etmeyin diyorlar. Bizi hayal kırıklığına mahkum etmeyin diyorlar. K P S S'den doksan altı alan çocuğumuz mülakatta A K P'li olmadığı için elli verilerek eleniyor. Bu zulme dur deyin diyorlar. İşsizliğe son verin diyorlar. Torpile son verin diyorlar. Cumhuriyete sahip çıkın diyorlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye'sine sahip çıkın diyorlar. İşte biz bu noktadayız. Nefsimiz adına, partimiz adına hareket etme noktasında değiliz. Birileri diyor ki masadasınız, milletvekilliği, bakanlık pazarlığı yapıyorsunuz. Her kim ki milletvekilliği, bakanlık pazarlığı yapıyorsa Allah onun belasını versin. Her kim ki milletvekili olmak için bu ittifakı destekliyorum diyorsa Allah onun belasını versin. Cemal Enginyurt ve Gültekin Uysal olarak bütün Türkiye'ye bir kez daha haykırıyoruz. Pazarlık pazarda yapılır. Pazarda da her şey alınır, satılır. Her şeyin alındığı, satıldığı yerde Demokrat Parti yoktur. Gültekin Uysal yoktur. Cemal Enginyurt yoktur. Vekil olmak için değil, bakan olmak için değil. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sahip çıkmak için bu ittifaktayız. Yoksa milletvekili olmak gibi bir derdim olsaydı otururdum Milliyetçi Hareket Partisi'nde, elimi kaldırır, elimi indirirdim, hiç sesimi çıkarmazdım, hiç müdahale etmezdim, hiç tepki göstermezdim. Orada milletvekilliğine iktidar partisi milletvekili gibi devam ederdim.